Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. BİM 23 Ekim kataloğunda yer alan kışlık ürünleri tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, bu kataloğumuzda sadece kışlık ürünleri inceleyeceğiz. Çift kişilik akrilik battaniye gelecek. 180 santime 220 santim, fiyatı da 44,90. 120 santime 170 santim televizyon ve dizüstü battaniyeler de var, 26,90. Kadın ve erkekler için kapüşonlu PVC malzemeden yağmurluklar gelecek. Her biri 24,90. 130 santime 170 santim Welsoft battaniyeler de olacak. Renk seçenekleri var, 29,90. 23 Ekim Cuma günü BİM marketlere fermuarlı Welsoft üst giyimler gelecek kadınlar için 34,90. Erkeklere triko kazaklar geliyor. Medium'dan X large bedene kadar 22,90. Kumtel'den 1200 watt gücünde 2 yıl garantili elektrikli mini kuartz ısıtıcı geliyor arkadaşlar, 49,90. Şemsiye çeşitleri var. 8 telli 3 kademeli renk seçenekleri mevcut, 24,90. Kışlık ev terlikleri var kadınlar için. PVC tabanlı 37-40 numara aralığında 19,90. Kadınlar için bol paça pantolonlar geliyor. Small'dan X large'a kadar 29,90. Bu arada arkadaşlar, indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Kadife eşofman altları da olacak kadınlar için, farklı modelleri var. Medium'dan XX large bedene kadar 27,90. Gezer'den de çocuklar için kışlık terlik çeşitleri gelecek, 9,95. Erkeklere ev terlikleri de olacak, 41-44 numara aralığında 19,90. Çift kişilik bambu yorgan geliyor. 195 santime 215 santim, fiyatı 169 lira. Bambu yastıkta gelecek 50'ye 70 standart 49,90. Erkekler için trekking ayakkabısı gelecek 40-43 numara aralığında 36,90. Yine Kumtel'den 2000 watt gücünde elektrikli fanlı ısıtıcı var. 2 yıl garantisi var. 3 ayrı güçte kullanım seçeneğiyle 69,90. Çizgili yüz havluları gelecek 50'ye 70, %100 pamuk, renk renk 6,95. Soley'den de çift kişilik çarşaf yastık takım gelecek. Çarşafı var, 2 adet yastık kılıfı var, %100 pamuk bir ürün. Renk seçenekleri de var, 49,90. Casilda Home'dan post halı var arkadaşlar. 90 santim 115 santim kaymaz taban bir ürün, 99,90.
Polo yaka sweatshirtler de olacak erkekler için medium'dan XX large bedene kadar 25 lira. Comfort Family'den erkekler için pijama takımları var. Medium'dan XX large'a kadar 29,90. Farklı renk seçenekleriyle simli pançolar geliyor kadınlar için 24,90. Comfort Family'den kadınlar için de pijama takımı olacak. Small'dan X large'a kadar %100 pamuk 29,90. Patik terlikler var yine kadınlar için 35-40 numara aralığında 7,95. Peluşlu çizmeler var 41-45 numara aralığında 34,90. Kız ve erkek çocuklar için pijamalar var %100 pamuk bir ürün 8'den 13 yaşa kadar 19,90. Casilda Home'dan tek kişilik kapitone yatak alezi var. Kenarlar biyeli 24,90. Yine Casilda Home'dan 50'ye 70 kapitone yastık olacak. Silikon elyaf dolgulu 19,90. Kapitone yastık alezleri de olacak Casilda Home'dan fermuarlı bir ürün 50'ye 70 9,95. Lüks bambu banyo takımı var ikili. Biri 60 santime 100 santim, diğeri de 50 santime 60 santim. Fiyatı da 49,90. Lisanslı çocuk şemsiyeleri gelecek 29,90. Kolej takımı var 2-6 yaş arası 29,90. 7-11 yaş arası kolej takımları da 32,90. Arkadaşlar hep birlikte BİM marketleri 23 Ekim'de gelecek. Kışlık ürünleri inceledik. Mutfak ürünleri de gelecek. Onları da incelemiştik. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.